Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı sofraları için oldukça pratik, hamur açmaya gerek kalmadan bol malzemeli ve çok lezzetli pizza tarifimle karşınızdayım. Tost ekmeğiyle çok güzel bir pizza yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tüm ön hazırlığımı yaptım, malzemelerimi hazırladım. Öncelikle pizzamın sosunu hazırlıyorum. Pizza sosum için baharatlarım pul biber, kekik, toz kırmızı biber kabımın içerisine koydum. Salçaları ilave edip sıvı yağ ekledim ve çırpma teliyle karıştırıyorum. Bu sosu mutlaka hazırlayın. Pizzaya ayrı bir lezzet veriyor. Kıvamı eğer koyu olduysa suyla sizler de benim yaptığım gibi açabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay bir tarif arkadaşlar. Hafta sonu kahvaltılarınız için veya okuldan gelen çocuklar için mutlaka bu tarifi yapın. Çok beğeneceklerdir. Bir tepsinin üzerine fırın kağıdını yerleştirdim ve üzerine tost ekmeklerini sırayla diziyorum. Hazırladığım pizza sosunu kaşık yardımıyla ekmeklerin üzerine sürüyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde fırça yardımıyla dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi hamur açma derdi olmadan aynı lezzetle minik pizzalar yapacağız arkadaşlar. Hazırladığım malzemeleri ekmeklerin üzerine düzgün bir şekilde, yani eşit bir şekilde yerleştirmeye başladım. Öncelikle çok az rendelenmiş kaşar peyniri, daha sonra küp şeklinde doğramış olduğum yeşil biberleri ve kırmızı biberleri yine eşit bir şekilde ekmeklerin üzerine yerleştiriyorum. Bol malzemeli bir pizza hazırlıyorum. Siz de istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben birazcık da konserve mısır ve birkaç tane de mantarı dilimledim. Onları yerleştiriyorum. Üzerine koyacağınız malzemeleri dilerseniz farklı sebzelerle de hazırlayabilirsiniz. Ayrıca bu tarifi bayat tost ekmekleriyle veya bütün ekmekleri dilimleyerek yapabilirsiniz. Böylelikle bayat ekmekler de değerlendirilmiş olur. Tost ekmeğiyle yaptığım pizzamın üzerine dilimlenmiş sucuk ve dilimlenmiş sosis yerleştiriyorum. Tost ekmeğiyle çok pratik bir şekilde hazırladığım bol malzemeli pizzalarım önceden ısıtılmış fırında pişmeye gidecek. Üzerine kaşar peyniri rendesini serpmeden önce fırında sebzelerin de pişmesi için bir 5 dakika tutmak istiyorum.
Daha sonra fırından çıkarmaya yakın üzerine yine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve hazırladığım pizzayı tekrar kaşar peyniri eriyene kadar fırında tutuyorum. Yapımı oldukça kolay olan bol malzemeli pizzamız hazır. Herkesin kendi damak tadına uygun birçok lezzeti bulabileceği tarifler için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Gülerin Yemeklerinden herkese sevgiler.